Haftalık yayınlanan Maltepe'nin Nabzı gazetesi bu hafta sekizinci sayısıyla okurlarıyla buluşmaya hazırlanıyor. Ulusal medyanın dışında bir alternatif gazete oluşturmayı hedefleyen Maltepe'nin Nabzı çalışanları yerel medyanın öneminin altını çiziyor. Mikrofonlarımızı gazetenin çalışanlarına uzattık. Genel Yayın Yönetmeni İshak Karataş, yerel medyanın desteklenmesi gerektiğini vurguladı.
Yerel medya halklar için, tüm Türkiye'deki yaşayan halklar için çok elzem bir şeydir. Önem verilir, önem verilmeli, desteklenmeli ve öyle ulusal basına şey çıkarması. Örnek vereyim mesela biz her basımızda, biz burada gazete çıkarıyoruz. Yedinci sayımız. Her çıkardığımız sayıda bir medyatik bir bas, köşe yazarını davet ettik, yazdık. Kendimizi halka anlatmaya çalışıyoruz. Bizi anlayanlar da oluyor. Yani olumlu tepkiler alıyoruz. Hatta Maltepe'nin Nabzı diye bir gazetemiz şu anda bu Maltepe'nin sınırlarını çok aşmıştır. Biz e, önümüzdeki sayılarda, herhalde önümüzdeki ilk sayıda veya ikinci sayıda ismini değiştireceğiz. Halkın Nabzı yapacağız. E, Maltepe çok lokal kaldı. E, Maltepe, ismimiz Maltepe sınırlarını aştı. Yani Ataşehir'de okurumuz oldu, Adalar'da oldu, Kadıköy'de oldu, Kartal'da oldu. Halktan gelen tepki üzerine siz artık Maltepe biraz bol geliyorsunuz. Biraz daha açılın. İyi bir kitlemiz var. Yani on bin basıyoruz haftada. on bin de dağıtıyoruz.
Gazetenin kurumsal iletişim sorumlusu Hatice Altınışık da yerel gazetelerin önemsenmediğini belirtti.
Yerel bir gazetede çalışmak çok özel bir duygu. İlk kez yaşadığım bir deneyim açıkçası. Ee, birebir halkın içerisindesiniz, dokunuyorsunuz. Ee, gazeteyi veriyorsunuz, fırından çıkmış taze bir ekmek gibi açıyorlar, bakıyorlar. Farklı bir coşku, heyecan. Aa, işte bizim mahallemizin haberi var, işte belediye başkanımızın ya da işte başka okul açılışımızın. Başka bir coşku, başka bir tat. Bu heyecanın, heyecanlı atmosferin içerisinde olmak çok özel benim için. Ben yerel gazetelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle yer aldıktan sonra aşağıdan yukarıyı zorlamak lazım ve doğrudan demokrasiyi <laughs> sağlamak lazım diye düşünüyorum. Yerel gazetelerde bunu küçücük bir ayağı olarak görüyorum açıkçası.
Muhabir Aze Ayşe Gökkaya ise yerel gazetelerin ticari amaçla kullanıldığına dikkat çekti.
Biz bu gazeteyi e, gerçekten haber yapmak için çıkartıyoruz ve mesela çok fazla reklam göremezsiniz bizim gazetemizde. Gerçekten gazetecilik yapmak istiyoruz biz e, ve istediğimiz gibi de çıkartıyoruz gazeteyi. Yani bence yerelin e, bu kadar e, değer görmemesinin sebeplerinden en önemlisi reklam ağırlıklı olması. Yani ticari amaçla kurulmuş olması. Gazeteci olmayan birçok insan yerel gazete çıkartıyor şimdi. Ve baktığınızda evden bile çıkartabileceğiniz gazeteler bunlar. Bir emek yok, bunu görmüyorsunuz.